Bugünkü dersimizde pazara gitme planından ve ölçümlemeden bahsediyor olacağız. Pazarlamada aslında en çok belki üstüne durulması gereken konulardan bir tanesi ve günümüzde yenilikçi bakışla da baktığımızda aslında daha çok biraz internet üzerinden, dijital pazarlama üzerinden bu konuları anlatıyor olacağım. Çünkü zaten dijital stratejisi olmayan, dijital kanalı olmayan firmalar artık günümüzde neredeyse kalmadı ve olmak zorunda. Artık bir zorunluluk haline geldi. Buradaki önemli bazı tanımlar pazara gitme planında müşteriyi elde etme maliyeti, müşteriyi elde tutma maliyeti ve müşteri yaşam boyu değeri. Şimdi bunlar ne demek? Şimdi müşteri çekmek için, müşterilerin ürünümüzü kullanmasını sağlamak için veya hedef kitlemizin müşteri haline gelmesini sağlamak için bir takım yöntemlerle onlara ulaşmaya çalışıyoruz. İşte yöntemlerin bazısı reklam oluyor, reklamla, iletişimle ulaşmaya çalışıyoruz. Bazısı sosyal medya kanalları oluyor. Bir takım içeriklerle ulaşmaya çalışıyoruz. PR aktiviteleri, halkla ilişkiler aktiviteleri oluyor. Kişisel ilişkilerle oluyor. Ama bir şekilde bunların bize bir maliyeti var. İşte harcadığımız bütün paraya karşılık bir kişinin müşteri olması için ne kadar para harcıyorsak ona müşteri elde etme maliyeti diyoruz. Bir müşteriyi elde etmek için harcadığımız para. Mesela şöyle diyebiliriz, işte firmamız işte geçtiğimiz sene tanıtıma işte 1 milyon lira harcadı. Bunun karşılığında diyelim bir uygulama, mobil uygulama. Bunun karşılığında işte 100 bin kişi uygulamayı indirdi. Bu durumda 100 bin, 100 bin bölü 1 milyon demek ki kişi başı 10 lira para harcanarak bir kişinin uygulamayı indirmesi sağlanmış. Bunun gibi bir kabaca bir hesap yapılabilir. Müşteri elde tutma maliyeti ise halihazırda müşterimiz olan kişilerin müşterimiz olmaya devam etmesi için harcamamız gereken para. Müşteri yaşam boyu değeri de bir kişinin bizim müşterimiz olduktan sonra firmamızın veya müşterimizin ömrü el verdiğince yapacağı toplam alışveriş miktarı. Bize ne kadar değer sağlayacak bu müşteri? Tabii ki basit bir hesapla, rasyonel bir bakışla şunu söylememiz gerekiyor. Sürdürülebilir ve karlı bir işletme için yaşam boyu değeri, bir müşterinin yaşam boyu değeri o müşteriyi elde etme maliyetinden yüksek olmalı. Rasyonel bir bakış bunu söylüyor. Aynı zamanda size bir noktadan daha bahsedeyim. Mesela elde tutma maliyeti veya elde etme maliyeti. Sizce bunlardan hangisi daha maliyetli? Evet, tahmin ettiğiniz gibi elde etmek daha zor.
Dolayısıyla aslında müşteri ilişkilerini geliştirmek ve satışını arttırmak isteyen firmalar için ilk tavsiye ettiğim yöntem mevcut müşterileri tutmaları ve onları büyütmeleri. Çünkü daha az maliyetle daha çok satış yapmak böylece mümkün. Şimdi bununla alakalı size Huni modelinden bahsetmek istiyorum veya pazarlama hunisi de diyebiliriz buna. Bunun çeşitli versiyonları var. Size sundum Steve Blank'in versiyonu. Müşterileri ilk aşama, müşterileri elde etme aşaması, müşterileri toplama aşaması. Dedi ki bunlara organik dediğimiz kanallarla, işte arama motoruyla müşteriler bize gelir. Marka değerimizden dolayı müşteriler bize gelir. Başkalarından duyduğu için müşteriler bize gelebilir. Bir yerde gördüğü için gelebilir. Buna kazanılmış medya diyoruz. Ya da ödenmiş, reklamla müşteriler bize gelebilir. Bir promosyonla, bir teşvikle müşteriler bize gelebilir. Buna da ödenmiş medya diyoruz. Hak edilmiş, kazanılmış veya işte bedeli ödenmiş bir şekilde müşterileri çekebiliriz. Tabii ilk aşamada bunlar bize geldiğimizde daha müşteri konumunda değiller. İlk aşamada bunlara misafir diyebiliriz, ziyaretçi diyebiliriz, müşteri adayı diyebiliriz, aday adayı diyebiliriz. Yani bir internet sitesini düşünün. İşte siteyi ilk ziyaret edenler, o kişinin sitemizi ziyaret etmesi işte müşteri olmaya giden ilk adım diyelim. Bunları topladık. Peki ilk adımda ne yaptık? İşte diyelim siz internet sitemize geldiler, mail adreslerini topladık. Veya mağazamıza geldiler, ürünlere baktılar. Onları bir şekilde işte bizden haberdar olmak ister misiniz dedik. Bir program yüklettik, bir programa dahil ettik. Ama henüz alışveriş yapmadılar, henüz müşteri olmadılar. İşte bir sonraki aşama, onları aldıktan sonraki aşama aktive etme aşaması. Aktive etme aşamasında işte topladığımız maillerden o kişileri artık müşteri olması için sebep verebiliriz. İşte satın alma sebebi, farklılık noktamız. Bunlardan bahsedebiliriz ve konumlandırmamızı onlara daha iyi anlatabiliriz. Bu aşamadan sonra müşteri oldular, ürünümüzü satın aldılar. Artık müşterileri tutma aşamasına geldik. Müşterileri tutma aşamasında müşterilerimize işte sosyal medya kanalından onlarla iletişimi sürdürebiliriz. Müşteri sadakat programlarıyla sürdürebiliriz. E-mail gazeteleriyle, newsletter'larla sürdürebiliriz. İşte dışa açılma programlarıyla veya mesela bir üniversite için mezuniyet programlarıyla, bir şirket için müşteri sadakat buluşmalarıyla, tedarikçileriyle buluşmalarıyla, ürün geliştirmelerinden bilgilendirmelerle müşterilerimizin bizimle olan ilişkisini sürdürebiliriz.
Bir sonraki aşamada halihazırdaki müşterilerimizi büyütme aşaması. Şimdi dedik ya, müşterileri elde tutma maliyeti yeni müşteri elde etme maliyetinden daha düşük. Dolayısıyla yeni müşterileri, yani oturmuş bir firma için yeni müşterileri elde etmek için göstereceğimiz efordan daha azını göstererek mevcut müşterilerimizin bizim daha büyük bir müşterimiz olmasını sağlayabiliriz. Bunun için çeşitli yöntemler var. Bunlardan bir tanesi yukarı satış, upsell dediğimiz yöntem. Yani müşterimizin bizden daha büyük alışveriş yapması. Mesela bununla sıklıkla karşılaşıyoruz. McDonald's'a gittiğinizde görmüşsünüzdür. Mutlaka orada karşılaşmışsınızdır. İşte bir Big Mac menü lütfen dediğinizde size verilen otomatik bir cevap gelir size. Eğitilmiş bir cevaptır bu. Ve şunu sorar. Büyük seçim ister misiniz? Otomatikman size yukarı satış yapmaya çalışan bir yöntemdir bu. Firma için işte daha düşük, yani marjinal bir maliyetle daha büyük bir kar elde etmek, tüketici için de daha yüksek bir değeri daha az maliyette satın almak için sunulan bir yöntemdir. Bir diğeri cross-sell, çapraz satış. Bu da halihazırda sunduğumuz bir alandaki müşterimize başka bir ürün kategorisinden başka bir ürünü sunmak demek. Halihazırda mesela işte diyelim işte Expedia'ya girdiniz, otel rezervasyonu yapacaksınız. Expedia aynı zamanda size uçak rezervasyonu da satmaya çalışıyor, araba rezervasyonu da satmaya çalışıyor ve hepsini bir arada sunduğu için size bir kolaylık sunuyor. Dolayısıyla bir çapraz satış. Süpermarketlerde işte bunu görebiliriz. Veya üreticilerde de bunu görebiliriz. Yani işte sürekli diyelim işte bu presenter bunu alıyorsunuz. Aa işte mouse'unu da alayım. Aa buradan klavyeyi de alayım. Yani veya işte firma bunu bundle edip sunabilir. Veya bunu birleştirip sunabilir. Bu da çapraz satış. Acaba müşterilerime, tabii kurumsal satışlarda bu mümkün. B2B, firmadan firmaya satış yapıyorsanız aynısı. İşte bir ham madde üreticisi belli bir ham maddeyi alan alıcısına bu ham maddeyle beraber işte başka ürünlerimiz de var. Bunu da sizin ilginizi çekebilir deyip bir çapraz satış imkanı yaratabilir. Bir diğeri next sell dediğimiz bir sonraki satışı yapmaya çalışmak. Bu da mesela, bu da sıklıkla karşılaştığımız bir şey. Mesela işte bildiğimiz markalardan işte Digiturk, Telekom, Turkcell bunu bize yapmaya çalışıyor. Ne diyor? 12 ay kalma sözü verin. İşte indirimli olarak üyelikten yararlanın. Böylece ay ay, her ay bizim vazgeçme maliyetimize, her ay vazgeçme riskimizi ortadan kaldırmak için daha düşük bir fiyatla önümüzdeki 24 ay boyunca aslında bizi taahhüt altına almaya çalışıyor. Yani önümüzdeki 12 ayı, önümüzdeki 24 ayı aslında müşterilerine satmaya çalışıyor. Bir sonraki satışı yapmaya çalışıyor. Tabii firmalar için de bu, gene kurumsal firmalar için de üretim planlaması açısından tedarik zinciri, tahmin yönetimi gibi, talep planlaması gibi birçok konuda da aslında faydaları olan bir planlama.
Ya da spor salonu üyelikleri mesela, onlar da yıllık abonelik modelinde olarak bir sonraki satışı yapıyorlar. Son olarak bunların sonucunda da tavsiyeler. Bir arkadaşlarımızın işte tavsiye etmesi, kullanımdan memnun kalmaları, başkalarına önermeleri ve bu da sürekli olarak bunun bir döngü içinde olmasını, bir viral döngü içinde olmasını sağlıyor. Yani memnun müşteriler oldukça onlar yeni memnun müşterileri getiriyorlar. Mevcut müşteriler yeni müşterilere söylüyorlar. Kulaktan kulağa etkiyle bu bir viral etki doğuruyor. Viral etki demişken viral etkiyi yaratma yöntemleri veya viral etki nasıl oluşuyor? Çeşitli sebepleri olabilir. Mesela bir tanesi direkt network etkisi. Şimdi network etkisi dediğimizde aslında şunu söylüyoruz. Bir ürünü veya bir hizmeti kullanan insanların sayısı ne kadar arttıkça o üründen veya hizmetten aldığımız fayda artıyorsa bu üründe, hizmette bir network etkisi var diyebiliriz. Mesela ne gibi? Mesela telefonu örnek verebiliriz. Ne kadar çok kişide telefon varsa o kadar çok kişiye erişebiliriz. Herhalde telefonu network etkisinden faydalanan insan da tabii Alexander Graham Bell olsa gerek. Kimse de telefon olmadığı için kimseyle de konuşamadı. Yarattığı ürünün faydasını alamadı. Veya işte Facebook, LinkedIn bu gibi platformlar ne kadar çok kişi kullanırsa o kadar çok fayda elde ediyoruz. Dolayısıyla bu da network etkisi oluşmasını sağlıyor. Hatta bu platformlar bize sunuyorlar, soruyorlar. Arkadaşını da davet et, arkadaşına davet et. Bak diyor, o arkadaşın da katılsın. Sen de daha çok faydalan. Sen de bu platformdan daha çok değer elde et. Birincisi bu. İkincisi kulaktan kulağa bir etki. Bu aslında çok müdahalemizin olmadığı veya ufak ufak müdahalelerimizin olabileceği bir viral etki türü. Burada da insanlar memnun kaldıkça birbirlerine ürün hakkında tavsiyelerde bulunuyorlar. Bir diğeri yine buna benzer şekilde resmi olmayan, yani hani bu artık hiç müdahalemizin olmadığı, bilmediğimiz, mesela WhatsApp mesajlarında bir aa bak böyle bir şey gördüm bak haberin olsun falan, insanların birbirine belki bizim takip bile edemediğimiz, şirketin bilgisinin kontrolünün tamamen dışında olan mekanizmalarla yürüyen viral etki. Burada tabii ki faydanın sahici gerçek olması, insanların memnun kalması, performansın beklentinin üstünde olması gibi faktörler tabii ki önemli. Tabii şaşkınlık etkisi, yenilik, merak, bu gibi duyguları tetikleyen, kıtlık hissi, heyecan yaratan gibi, tabii tüketici psikolojisine indiğimizde bunun çok daha fazla faktörleri olduğunu söylemek mümkün.
Ama kısaca söylemek gerekirse insanların bir sebepten diğerlerine tavsiye ettiği yöntemler. Bir diğeri de teşvik mekanizması. Bunu kullanan mesela iki tane firmaya örnek verebilirim. Dropbox ve Hotmail. Mesela Dropbox kullanıyorsanız biliyorsunuzdur. Dropbox ücretsiz olarak işte belli bir 10 GB, 15 GB bir kullanım hakkı veriyor. Ama diyor ki arkadaşını davet edersen sana 250 GB, megabayt ya da 500 MB daha ücretsiz kullanım hakkı veriyorum diyor. Arkadaşını davet et, o da getirsin. Ya da spor salonları diyor ki arkadaşını üye yap, sen de bir ay bedava üyelik kazan diyor mesela. İşte teşvik mekanizması var. Artık bu kurgulanmış bir mekanizma. İşte ya da Hotmail. Hotmail'daki mesela Hotmail'in ilk ortaya çıkışta Microsoft satın almadan önce bir ücretsiz e-mail servisi olarak ortaya çıktı 90'lı yılların başında. Ve her Hotmail mesajının altında şu yazıyordu. Sen de ücretsiz e-mail'e sahip olmak ister misin? O zaman bu adrese tıkla. İnsanlar tabii ki bunu görerek aa ücretsiz e-mail adresi alınabiliyormuş diyerek mesela Hotmail'e üye oldular. Sonrasında da Microsoft'a satılan bir ürün oldu. Benzer şekilde mesela iPhone'umdan gönderildi, Samsung'dan gönderildi, Android'den gönderildi gibi cep telefonumuzdaki mesajlarda da benzer böyle bu viralliği yaratacak olan etkiyi görmek mümkün. Virallik demişken bununla ilgili bir nokta viral katsayı. Ne kadar viraliz, ne kadar viral bu şirket veya bu mesaj ne kadar viral oldu? Viral katsayı dediğimiz şey belli periyotlarda o ürünün, hizmetin müşteri sayısında ya da ziyaretçi sayısındaki farklılığı bize söylüyor. Viral katsayının 1 olması o ürünün müşterisinin hep sabit olduğu anlamına geliyor. 1'in altında olması elde edilen müşteri sayısının düştüğünü söylüyor. 1'in üstünde olması da sürekli olarak mesela işte viral katsayı 1.3 dediğimizde ilk ay 1000 kişi geldi, ikinci ay 1300 kişi, bir sonraki ay 1690 kişi. Demek ki burada da şunu söylüyoruz. Her ay %30 burada bir büyüme var. Her ay bir viral katsayısı bunun 1.3 ve her ay yeni müşteriler geliyor. Viral olarak bu daha fazla yayılıyor diyebiliriz. Yerleşmiş şirketler için ise bir diğer önemli pazarlama değişkeni Net Promoter Score dediğimiz net tavsiye eden skoru. Özellikle mesela bankalar, hizmet sektörleri, hava yolları, birçok müşteri hizmetleri firması bunu sıklıkla kullanmakta. Net Promoter Score ölçümünde tek bir soru var. Bu sizin müşteri sadakatinizi, müşteri memnuniyetinizi, müşteri tavsiyenizi tek bir skorla ölçmeye yarayan bir yöntem. O soru da şu. Bu ürünü tavsiye etme niyetinizi 0 ile 10 arası bir ölçekte belirtiniz. Çok basit bir soru gördüğünüz gibi. Sayfalarca anket yapmaya gerek olmayan Çok basit bir soruda ürününüzün tavsiye edilip edilmediğini görüyorsunuz. Tabii yeni bir üründen ziyade dediğim gibi halihazırda kullanılan ürünler için bir anlam ifade ediyor. Bu soruya 9 ve 10 puan verenlere diyoruz ki bunlar tavsiye edenler. Bunlar bizim için pozitif, bunlar önemli. 0 ile 6 arası puan verenlere diyoruz ki bunlar kaybettiriciler. Bunlar pozitif değil, bunlar negatif konuşuyorlar. 7 ile 8 arası verenlere de diyoruz ki bunlar pasifler. Yani bunları aslında hesaplamaya dahil etmiyoruz. Ve Net Promoter Score ölçümünde şunu söylüyoruz. Tavsiye edenlerin yüzdesinden kaybettiricilerin yüzdesini çıkardığımızda bize geriye kalan skordur diyoruz Net Promoter Score için. Şimdi birkaç örnek vermem gerekirse hepimizin bildiği şirketlerden mesela Amazon'un Net Promoter Score'u nedir derseniz Amazon'un Net Promoter Score'u 70. Apple'ın 72. Mesela bu ne demek? Bu düşünün. Demek ki Amazon'u, Apple'ı kullanan insanların belli ki bir %80'i, 90'ı bu ürünü tavsiye ediyor. Ancak işte belki %10'u negatif konuşuyor, %10'u da pasif. Ciddi bir oran. Gene bildiğiniz servisler mesela YouTube. YouTube'un tavsiye oranı %50. Facebook %36. Twitter'ın %11. Mesela diğerlerine göre daha düşük. LinkedIn'in %30. Groupon'un yine %30'larda. Ama şunu da söylemek mümkün. Tabii ki aslında pozitif olması tavsiye eden sayısının negatif konuşan insan sayısından fazla olduğunu söylüyor. Ama burada direkt kendi firmanızın ölçümüne bakmaktansa sektör ortalaması ve sizin firmanızın diğer benzer firmalardan ne kadar yukarıda olduğunu söylemek, anlatmak daha doğru bir ölçüm yöntemi. Eğer bir rekabet avantajı yaratmak istiyorsanız sektörünüzdeki firmalardan %10, %20 daha iyi NPS, Net Promoter Score'unuz varsa o zaman doğru yoldasınız, devam edin demektir. Değilse o zaman müşterilerin sizi tavsiye etmesi için ne yapmanız gerekiyor? O zaman buna odaklanmanız gerekiyor. Şimdi pazarlama hunisinden bahsettik. Bir de dönüşüm hunisinden bahsetmek istiyorum. Dönüşüm hunisi de şunu söylüyor. Aslında mesela internet, e-ticaret sitesinden bahsedelim daha hatta spesifik olarak. Sitemize gelen ziyaretçiler var. Bu ziyaretçilerin işte bir kısmı sadece ziyaret edip gidiyorlar. Hatta Google Analytics'ten baktığınızda bunlara bounce rate deniyor. Belli bir sürede hiç işlem yapmayanlar ya da bir dakikadan kısa sürede siteden çıkanlar. Mesela siteye gelenlerin %30'u belki de hiçbir şey yapmadan siteden çıkıyor. Bir kısmı ürünleri inceliyor, bir şey yapmıyor. Bir kısmı incelediği ürünler üzerinde işlem yapıyor. Bir kısmı sepete atıyor. Bir kısmı check out diyor, tamam satın al diyor ve orada bırakıyor, ödemeyi yapmıyor. Ve en nihayetinde küçük bir kısmı da satın alma yapıyor.
Burada önemli olan şeylerden biri de şu. Gene pazarlama iletişiminde söylediğimiz AIDA modeli denen bir model. İngilizcesi Attention, Interest, Desire, Action dediğimiz kelimelerin baş harflerinden oluşuyor. Yani aslında her zaman bizim pazarlama ihtiyacımız, pazarlama stratejimiz satmak olmayabilir. Ürüne dikkat çekmek isteyebiliriz. İşte attention, insanların dikkatini çekmek istiyoruz. Orada belki insanların işte sadece ziyaret etmesini istiyor olabiliriz, mail bırakmasını istiyor olabiliriz. Ondan sonra bir amacımız ilgi çekmesini istiyor olabiliriz. İnsanların ilgisini çeksin. Bir diğer amacımız insanlar istesin, arzu duysunlar buna ulaşmak için ve en nihayetinde aksiyon, aksiyona geçsinler. Tabii iyi bir mesaj aslında bunların dördünü de içermeli. Dikkat çekmeli, ilgi vermeli, ilgi duymalılar, arzu duymalılar ve aksiyona geçmeliler. Burada amacımızın ne olduğunu bilmek de önemli. Şimdi e-ticaret sitesi için örnek bir dönüşüme bakalım. Mesela diyelim bir yerde reklam verdik ya da Google'da arama oldu ya da e-mail gönderdik. İşte reklamı görenler, ilanı anahtar kelimeye görenler ya da e-mail alanlar. Diyelim ki buradan 100 kişi bunu gördü. Bunların ancak %70'e tıkladı. Bunların bir kısmı kayboldu ancak %30'u sayfayı gezdi. Bunların içinden ancak 10 tanesi kayıt bıraktı, e-mail adresini bıraktı, kayıt oldu. Ancak 7 tanesi ürünleri gezdi. Bunların arasından 4 tanesi sepete attı. 3 tanesi bilgilerine girdi. Ancak bir tanesi ödemeyi yaptı. Gerçekten de aslında bir e-ticaret sitesinde veya internetteki bir satın alma işleminde gerçekleşen ürün dönüşüm oranları binde 5 ile binde 10 arasındaki oranlarda değişiyor. Eğer binde 10 dediğim işte %1'lik bir oran. Ziyaret eden 100 kişiden belki bir tanesi satın alıyor. Tabii ki ne kadar hedeflemeyi, konumlandırmayı, bölümlemeyi doğru yaparsam o zaman bu oranları arttırma şansım da o kadar yüksek oluyor. Ne kadar hedefli bir şey olursa o kadar satın alma oranı da artıyor. Peki burada dönüşüme yol açan faktörler neler? Dönüşüm kriterleri neler? Bu bizim pazarlama iletişimimiz olabilir. İşte o reklamda veya işte duyuruda, e-mail'de yazdığımız mesaj, e-mail'in başlığı olabilir. Sitenin içeriğindeki bu bannerlar olabilir, kullanıcı arayüzü olabilir, kullanıcı deneyimi olabilir. Ürünlerin görsellerinin, işte resimlerin gene kullanım kolaylığı, güzelliği, çekiciliği olabilir. Ondan sonra ürünlerin çeşitliliği olabilir, ödeme adımlarının kolaylığı olabilir. Yani bir sürü faktör olabilir. Peki bunlardan hangisi? Burada seçimimize kriter olabilecek şeyler aslında en iyi performans gösteren, en fazla kişiye ulaşan ve en düşük maliyetli yöntemi aslında seçmeye çalışıyoruz. Aslında bu bir optimizasyon problemi.
Bizim ürünümüzle ilgili daha fazla kişiye, hedef kitlemizden daha fazla kişiye ulaşıp onların dönüşümünü arttırmak için bir optimizasyon problemi. Bunun için firmalar A/B testing denen yöntemler kullanıyorlar. Yani bir sayfanın farklı versiyonlarını kişilere rastgele gösterip hangisinin daha fazla tercih edildiğini gördükten sonra ona yönelik sayfayı dizayn etmek gibi yöntemler diyebiliriz. Mesela gene bir örnek verecek olursak işte bir ölçüm için hedef kitleyi bilmemiz gerekiyor. Diyelim işte örnek genç kadınlar, yalnız yaşayan orta yaşlı çalışan, şehirli çalışanlar ve benzeri. Bunlardan acaba hangi hedef kitleye ben yöneleceğim? Mesela bir seçim yapmak istiyorum. Gene bunu hangi kitlenin benim için cazip olduğunu öğrenmek için bir seçim, bir tercih yapabilirim. Veya kanal olarak Facebook'tan mı tanıtım yapmalıyım, Twitter'dan mı yapmalıyım, arama motorundan mı yapmalıyım, halkla ilişkiler mi yapmalıyım, organik mi yapmalıyım? Gene böyle bu gibi şeyler söz konusu. Ya da tema olarak neyi kullanmalıyım? Marka olarak ne demeliyim? Mesela işte yemekle ilgili bir şey, evde sağlıklı yemek. Mesela böyle bir temadan mı çıkmalıyım yoksa organik, rahat ulaşabilir, lezzetli yemek mi demeliyim? Bununla beraber işte bir yönlendirme sayfası, işte landing page dediğimiz insanların işte sayfaya girdiğinde karşılaştıkları bir sayfa nasıl olmalı, neleri içermeli. Ve bunda kabul edilebilir bir tasarımla insanlara sunmalıyım ve bunun gene ne olduğunu test etmeliyim. Peki buradaki en iyi performans gösteren, en fazla kişiye ulaşan, en düşük maliyetli bu pazarlama kanallarını, bu pazarlama mesajını nasıl ölçebilirim? Ölçüm yöntemleri neler? Bunlardan bir tanesi kalitatif kullanım testleri. Yani kullanıcılara diyebilirim ki evet sen hadi bir git bakalım şu siteyi bir ziyaret et ya da şu ürünü bakalım bir satın al, neler oluyor. Sonra onlar o sitede işlem yapmaya çalışırken onları gözlemleyebilirim. Ne yapıyorlar? Acaba siteye girdiğinde ilk olarak nereye tıklıyor? Mesela internette gene bize bu araçları sunan sıcak soğuk testleri var. Nerelere daha çok mouse'un gittiğine dair veya göz izleme testleri var. Göz nereye gitti? Veya tıklama değerleri, insanlar nereye tıkladı? İşte küçük bir grupla problemleri ve çözümleri belirleyebiliriz. Veya işte bu kişilerle konuşabiliriz, mülakat da yapabiliriz. Deneyimin nasıldı? Onlara böyle öncesinde sonrasında deneyimini anlattırabiliriz mülakatlarla, odak gruplarla. Bir diğeri işte trafik analizi ve kullanıcıların ne derece buna dahil olduğunu raporlayabiliriz. Gene dönüşüm yüzdelerine bakabiliriz. İşte az önceki o dönüşüm hunisi dediğimiz kavramda acaba hangi versiyonda daha çok insanlar tıkladı? Hangi versiyonda daha çok ürünü satın aldılar? Dönüşüm hunisine bakabiliriz. Veya bahsettiğim gibi kıyaslamalı A/B testleri veya çok değişkenli testler yapabiliriz. Yani farklı senaryoların, farklı kullanımların insanlara gösterildiği, hangi versiyonların daha etkili olduğunun görüldüğü. Mesela Birçok firma biz farkında olsak da olmasak da bunu yapıyor ve bize bunu sunuyor. Gördüğümüz birçok tasarım bu gibi testlerin sonucunda ortaya çıkıyor. Firmalar birçok resmini, hatta ürün fiyatlamasını dahi bu testlerin sonucunda belirliyorlar. Hangisi daha çok tıklanıyorsa o tıklanan versiyon bizim kullanımımıza sunuluyor. Ve son olarak da rakipleri izleyip rakip analizi yapabiliriz. Rakipler hakkında istihbarat toplayıp bunu kıyaslayabiliriz. İşte kanalları kıyaslayabiliriz. Hangi kanalda kim aktif? Anahtar kelime trafikleri neler? Google'dan bununla ilgili aramalar yapabiliriz. Google'da en çok hangi kelimeler aranmış? Rakipler hangi kelimelere reklam vermişler? Onlar nerelere hedeflemişler? Ondan sonra bunların karşısında müşteri memnuniyeti nasıl olmuş? Acaba burada nerede fırsat var, nerede açık var? Bunlara bakabiliriz ve kendimizi buna göre yine konumlandırabiliriz.